Ediyorum, saygılar sunuyorum.
Sayın Müdürüme teşekkür ediyoruz. Araştırmacı yazar Sayın Kazım Ceylan hocamızı kısaca tanıyalım. Eğitim hayatına Pazarören Öğretmen Okulu'nda başlayan Ceylan, ardından Balıkesir Necati Eğitim Enstitüsü ve Gazi Üniversitesi Eğitim Fakültesi Tarih Bölümünde öğrenimini tamamlamıştır. Gazi Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü'nde Genel Türk Tarihi alanında Ahmet Cevdet Paşa üzerine yüksek lisans yapmıştır. Meslek hayatında 10 yıl boyunca Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı öğretmen yetiştiren kurumlarda öğretmenlik ve idarecilik görevlerinde bulunmuş, Bolu Eğitim Enstitüsü Müdürlüğü yapmıştır. 1985-2006 yılları arasında Gazi Üniversitesi, 2006-2018 yılları arasında ise Ahi Evran Üniversitesi Eğitim Fakültesi bünyesinde görev alarak 40 yıl boyunca öğretmen yetiştiren yükseköğretim kurumlarında hizmet vermiştir. Ahilik, Türk İslam Medeniyetinde Dünyevi ve Uhrevi Sistem adlı kitabın yazarıdır.
Müdürlük için ayrılmıştım ama esas görevim oradaydı. Ve tabii Ahilik Araştırma Merkezi Müdürlüğü de oldu. İlahiyat çıkışlı var mı içinizde? Da, evet, ilahiyat 2-3 öğrencimiz var. Profili anlamaya çalışıyorum. Nasıl bir öğrenci grubumuz bizim de var. Neyse, anlaşacağız. Çocuklar, ben tüm konferanslarıma, televizyon programlarıma hep şöyle başlarım. Şol gökleri kaldıranın, donatarak dolduranın, ol deyince olduranın 99 adıyla programlarıma başladım. Burada da öyle başlıyorum. Önce size bir, işte buradan Şeyh Edebalı'yı da almışlar. Orada Şeyh Edebalı Osmanlı Devleti'nin kuruluşuna öncülük etmiştir ki Fatih Sultan Mehmet'e kadar bütün Osmanlı padişahları ahilik eğitimi görmüştür. Ya da yine Fatih Sultan Mehmet'e kadar bütün Osmanlı vezirleri hepsi ahilik eğitiminden geçmişler. Hatta askeri teşkilatlarını dahi, Aşıkpaşaoğlu tarihinde belirtilen askeri teşkilatlarını dahi ahiler kurmuşlardı. O eli silahlı, beli kuşaklı dediği insanlar ahilerin seyfi kolu, yani askeri kolu. Kısaca demem gerekirse bütün hayatı teşkilatlandırmışlar. Osmanlı'yı o tarihte söylediğim imanlarını amele dönüştürerek o dönemde işte buradan Şeyh Edebalı'yı da almışlar. Orada Şeyh Edebalı Osmanlı Devleti'nin kuruluşuna öncülük etmiştir ki Fatih Sultan Mehmet'e kadar bütün Osmanlı padişahları ahilik eğitimi görmüştür.